Kış geliyor. En çok kilo aldığımız zamanlar ne zaman?
Kış.
Kışın. Kışın zayıflamanın yolları.
Harika.
Yağ yakan yiyecekler, tok tutan yiyecekler.
Ha.
Öyle mucizevi tarifler vereceğim ki bence herkes defteri kalemi hazırlasın. Bu sezon diyelim bahara kadar kıştan hiç şişman kimse çıkmasın Zahideciğim.
Ay vallahi ne güzel olur.
Ne dersin?
Nedense yağlar kışın daha bir toplanıyor.
Evet.
Şunu programın başından beri söyledim söyledim bir türlü yapamadım. Bugün yapacağım. Hatta şimdi yapayım. Füsun abla yanına geleceğim ama. Şimdi bak sabah sabah kalktınız. Evde yoğurt var mı? İnşallah vardır. Tamam. Limon var mı?
Var.
Tamam. O zaman ben şimdi şunu bir yapayım. Ondan sonra Ayça'ya da sorayım. Yaptığım şey şu. Yoğurdun içine. Anam bu da ne kadar taze bir limonmuş, elimde kaldı. Ha, bu kadarı yeter. Şimdi o yoğurdun içine sıktığım bir parça limonu koyuyorum. Yapan var mı bunu? Peki. Sonra da üzerine bir parça, şöyle göstereyim, pul biber.
Kırmızı biber.
Ha, pul biber de koyuyorum. Şimdi acının zayıflatıcı etkisi var mı? Limon ve yoğurt bir araya gelince gerçekten işe yarar mı? Onu soracağım Ayça'ya.
İşte müthiş bir tarif.
Mutfağa gitmem gerekiyor ama hadi söyle bana lütfen.
Şimdi hani yağ yakan, tok tutan yiyecekler diyoruz ya. İşte bu sizin için tam yağ yakan, tok tutan iki yiyeceği birlikte bir, e, bir arada bulunduran çok güzel bir yiyecek gerçekten. Ama Zahideciğim şimdi bu böyle e, konuşuluyor.
Ben bunu yapıyorum ama bana do- söyle doğrusunu mu yapıyorum?
Evet, şimdi doğrusunu yapıyorsun da bunu sabah yemek gerekiyor.
Ha.
İnsanlar genellikle bunu gece yatarken yiyorlar. Biz ne diyoruz? Gece yatarken aç karnına yatağa girilecek. Aç uyunacak, genç kalınacak.
İki saat önce mi? Aç uyunacak, genç kalınacak.
Mümkünse. Şimdi vücudumuzda growth hormon diye bir büyüme hormonu var Zahideciğim.
Bizde hala var mı o?
Bizde hala var.
İyi.
Çocukları büyütüyor, bizim de yaşlanmamızı önleyen hormon. Bu hormonu fizyolojik olarak salgılattıran iki durum var. Açlık ve uyku. Yani akşam yemeğinizi ne kadar erken yiyip akşam yemeğinden sonra ne kadar hiçbir şey yemeden yatağa giderseniz o kadar genç kalırsınız. Bu gerçekten çok harika bir formül. Yoğurt tam bir kalsiyum deposu, metabolizmayı çalıştırır. Limon C vitamini metabolizmayı çalıştırır. Acı biber kapsaisin metabolizmayı çalıştırır. Müthiş bir benzin bu.
Ha, bak bana diyorsunuz nasıl zayıfladın?
Ama sabah yenecek.
İşte size formüllerden bir tanesi. Her sabah aç karnına başlayın güne bununla. Hadi bakayım. Sonra daha az yediriyor bana. İnşallah size de öyle olur.
Kesinlikle doğru. Evet, kesinlikle doğru.
Ha, süper.